Sevgili seyirciler, Türkiye Tırmanma Şampiyonası için Eskişehir'e geldik. E S O'nun düzenlediği organizasyon sona erdi ve şu an finish e, seremonisi yapılacak. Ama öncesinde Fatuk Sayın ve Cansu Açar'la birlikteyiz. Evet e, Faruk, gerçekten geçen e, sen özellikle bayağı bir e, sıkıntılar çektin.
Şanssız.
Özellikle iki bin yirmi üçte her yarışta neredeyse sorunlar yaşadın.
Evet.
Ama yılmadın. E, yılmadan, tükenmeden iki bin yirmi dörtte de start aldın. Yine talihsizliklerle başladın.
Evet.
E, son yarış fena değildi.
Güzel.
Tırmanmaya geldik. Tırmanmada her şey güzeldi benim gördüğüm kadarıyla.
Güzel. Güzel, güzel, keyifli.
Zamanlar da iyi geldi.
Güzel zamanlar.
Mutlusun. Duygularını alabilir miyim?
Çok mutluyum. Ee, her şeyden, her şeyden önce organizasyonu yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kulübe çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir yarıştı. Etaplar temizdi. Bir iki tane ufak hasarlı e, kazalar oldu ama e, Allah'tan can kaybıyla bir şey yok. Öyle bir problemimiz yok en azından. E, biz çok keyif aldık. E, Cansu e, rallide bırakmadı beni.
<laughs> Ne güzel.
Burada da takip etti geldi. E, hatta iki günde yol keşfinde e, beraber çıktık
P- pilotuna
Antrenmanda beraber.
antrenmanla.
yakından destek oldu.
Aynen, aynen, aynen.
Güzel.
Burada olması da bize çok keyif verdi. E, sizler de bizlerdeydiniz. Her şey güzeldi yani. Çok keyif aldık. E, iki tane de kupamızı aldık.
Ne güzel.
E, geçen yıl çok uzaktı kupaya. Bu sene keyifli başladı. Keyifli gidiyor. Marmaris'te de kupamızı almıştık.
Evet.
İnşallah Bodrum'da da devam edecek. Bir on beş gün sonra Bodrum var. Orada da inşallah aynı başarıyı gösteririz diye düşünüyorum.
Harika. Yarışa dönecek olursak hiç sorun yaşadın mı? Ya da e, virajlarda ben burayı daha iyi dönerdim, daha iyi zaman kazanırdım dediğin yerler oldu mu?
E, tabii ki tırmanma tecrübem çok yok. E, bu ikinci tecrübem sayılır. Çünkü ilkinde de yine arıza yapmıştık her zamanki talihsizliklerden dolayı.
Evet.
E, bunda tabii ki kendim biraz daha geliştireceğim yerler var. Mesela bunda hata olarak lastik seçimi çok hatalı.
Evet.
E, araba çok yolda e, tutmak zor oldu. E, onun dışında da yani çok büyük problem yaşamadık.
Bu da bir tecrübe değil mi?
Tabii ki tecrübe. Yani doğru lastik seçimi e, arabanın gitmesi kadar önemli yani. Ne kadar önemli olduğunu bu, e,
Bir de e, asfalt rallisi olsa da e, genelde asfalt rallilerinde neredeyse toprak yarışı yapıyorsunuz ama Eskişehir'in etapları muhteşemdi.
evet, çok beğendik etapları. Çok güzel, çok da keyif aldık. Sizlere, herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki, biz teşekkür ederiz. Cansu'ya geçmek istiyorum. Cansu, senin duygularını alayım. Desteğe geldin pilotuna. Ee, dışarıdan biz de gördük seni. Bayağı tezahürat da yaptın. Ee, nasıldı dışarıdan izlemek?
Ya evet, e, öncelikle merhaba herkese. E, çok heyecanlıyım. Zaten sezon boyunca birlikteyiz Faruk abiyle. E, antrenmanda da birlikteydik e, dün. E, ya inanılmaz keyif alıyorum. E, hem Faruk abiyle yarışırken e, hem de onu izlerken de inanılmaz <laughs> heyecanlıydım. Sanki ben yarışıyormuşum gibi.
<laughs> Çok güzel.
E, her zaman tırmanmada da geleceğim izlemeye. Her zaman destek oluyorum abime. Gurur duyuyorum onunla.
Harika.
<laughs>
Süpersiniz. Her ikinize de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bodrum'da başarılar şimdiden.
Sağ olun. Bodrum'da görüşmek üzere.